Selam gençler. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'le hassasiyetlerimi paylaşacağım. Umarım hassasiyetlerimizi beğenirsiniz ve şimdi hassasiyetlerimizle beraber bir test edelim. Şimdi beyler, zaten temel noktalar belli. iki x lazer, dört x, altı x bir de üç x. M dörtte özellikle sprey atılacak dürbünler atan bu. iki x ile çok sprey atmam ama dört x, altı x ve üç x önemli şu an. Şimdi lazerle başlayalım. Gördüğünüz gibi lazer mük. Holo'ya bakalım. Holo da gördüğünüz gibi mük. Mükemmel holo. iki x de bu şekil. iki x kullanan birisi değil ama kullanacak kullananlar olursa diye onun da hassasiyetini vereyim, vereyim dedim. üç x gördüğünüz gibi mükemmel. dört x de bu şekil. altı x üç x'e çekilmemiş hali böyle. Bu da üç x'e çekilmiş hali. Şimdi beyler, hassasiyette ne önemli biliyor musunuz? Lens, lens hassasiyeti nedir biliyor musunuz? Silahın şu hareket etme tuşu var ya, şu serili, odur. Jiroskop ise onu har-, jiroskop ise sıkmadır. Sprey atarken kullandığın şey jiroskoptur. Sprey atmak için kullanılan ayarlar için kullanacaksın. Yani beyler, lensin skopla ilgili, jiroskop sıkmayla alakalı. Bu şekil. Şimdi sizlerle beraber hassasiyetlerimizi paylaşalım. Şimdi hassasiyetlerimiz bu şekilde. Kodunu da vereceğim ama böyle de göstereyim ki tek tek bakın diye. Jiroskop.
Hassasiyetlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başka ne olabilir? Ha, butonları da verelim. Butonlar. Butonlar da bu şekil. Şöyle hassasiyetlerimizi paylaşalım. Kodumuz bu şekilde arkadaşlar. Kopyaladık ve paylaştık. Bu şekil. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün hassasiyetlerimi paylaştım sizinle. Ee, ben bu arada bu, bu hassasiyetler jiroskoplu hassasiyetlerde sakın jiroskop hassasiyetleri denemeyin. Jiroskoplu hassasiyet veremem ben. Çünkü ben jiroskoplu oynadığım için jiroskop hassasiyeti alışık değilim ve sprey atamıyorum. Sprey atamam. Çünkü ben jiroskoplu oynadığım için sprey atamam. O yüzden jiroskopsuz hassasiyet istiyorsanız bu hassasiyeti yapmayınız. İşte böyle beyler. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.